<coughs> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi benim Hamachi serverıma hoş geldiniz diyeyim size kısaca. Böyle bir ev yaptım, villa. İsteyen odasını yapacak diyebilirim. <coughs> Bu arada arkadaşım Ahmet de yanımda. Ahmet, orada mısın?
Tekrar hoş geldiniz.
Evet, Ahmet diğer videomuzda içeri gitmişti. Neyse, lafı uzatmadan geziye başlayalım. Siz doğduğunuzda hemen hemen şöyle bir karanlık bir mağarada doğacaksınız. O yüzden yanıma hemen şunu yazacaksınız mesela. T P. Bunu yazacaksınız, yanıma ışınlanacaksınız ve oradan kurtulacaksınız. Hiçbir blok kırmayın etrafta çünkü her an çökebilir, yani her taraf mağara diyeyim. Ve evde de kırmayın lütfen. Çok mağaralı bir yere geldik. Evet, şimdi notlarımız var ilk başta. Öncelikle eve hoş geldin. Yeni girdiysen yeşil şeridi takip et. Yeşil şerit. Şöyle butonumuza basıyoruz. Kapımızı açıyoruz. Bu arada kapılar böyle. Yeşil şeridi takip ediyoruz şimdi. İçeri gir ve tabelaları izle. Burayı biraz uzun yaptım. Evet. Selamünaleyküm, biraz uzun bir yol ama ilerle. Devam et. Süper bir şey çıkacak karşına. Hemen sola dön. İşte bana yazdım. İhtiyacın kadar al, fazlası haram olsun. Lafımı söyleyeyim ben. Burada içinden odanı yap, artanı bırak. Şimdi arkadaşlar ben buraya düzenli olarak kontrol edeceğim. Buraya full iron koydum. Ben de elmas. Ben valla Heh, buraya demir kasları falan koydum. Böyle üç tane takım koydum işte. Bunlardan böyle alabilirsiniz ama bak bir, bir, set, bir tane set alacaksınız. Böyle demir kılıcı, demir kazma, balta, bir de kıyafetler falan. Onları alacaksınız. Öyle bir takım lütfen. Ben bunları sonra tekrar koymaya devam edeceğim. Bunları da alacağım. Burada arkadaşlar yatak koydum. Yiyecek koydum birkaç tane şöyle. Böyle on altı on altılı sandık koydum. Artanları getirip gelip bırakın lütfen. Çünkü yeni başlayanlar o da yapmak zorunda. Onlar da oynuyor sonuçta. Camlar böyle koydum. Yünlerimizi böyle koydum. İsteyen istediği yünü alabilir böyle. Her renkten koydum. İsteyen seçer. Artanı bırakır. Eğer yetmezse, ama yetmeyecek gibi sanmıyorum. Yeter ya. İşte yataklar falan böyle. Öyle başlıyorsunuz. Öyle kıyafetiniz falan, demir ayrı set bizden. Bu arada sonra burayı ya üç veya dört kişi al alacağım. Benim, benim arkadaşlarım geleceği için çok kişi istemiyorum yani. Şey gibi. Evet arkadaşlar, mutfak. Yiyecekleri ihtiyaç kadar alın lütfen dediğim şey, bir dakika, buraya buton koymamışız.
Buraya şalter koyalım, daha rahat olur. Şalterimizi nereye koyalım? Şuraya koyalım. Böyle paslarımızı koyduk mesela. Şöyle dilim dilim, dilim dilim yiyebilirsiniz ama benim mutfak full olduğu için diyebiliyorum ben. Şimdi fırınlarımız üç tane, istediği şeyi ısıtabilir herkes. Çalışma masası. Buzdolabı arkadaşlar, evet. Şimdi her tıkladığınızda bir tane yiyecek ve dolabın kapağını açıyor. Buraya bir sürü yiyecek koydum böyle. İhtiyacınız kadar alın işte. Mesela böyle böyle tıklıyorsunuz. Böyle ihtiyacınız kadar alın. Mesela uzun bir yere mi gidiyorsunuz? O zaman şöyle öyle yapmayın dur. Şöyle yapın. Yolda böyle hayvan da kesersiniz zaten. Kendi yiyeceklerinizi de alırsınız zaten. Ben kutularda da yiyecek yerleştireceğim. Burası böyle süs gözüksün diye. Buraya deney tüpleri koydum. Böyle tıklayıp iksir yapabilirsiniz. Kazanda ellerimizi yıkıyoruz. Su var içinde. Mutfakta böyle arkadaşlar işte. Camlar ve benzeri şeyler. Bu arada bu şalteri böyle kapatmayın, böyle duruyor. Aa dur, o zaman böyle yapalım dışarıda. Bak istediğin zaman şöyle yaparsın. Bak süper oldu. İşte şimdi arkadaşlar buraya bir halı dizdim yani kırmızı beyaz türküz falan anlamda. Koltuklarımız var şurada. Bu televizyon arkadaşlar çalışmıyor. Düğmesine basın. Ve lütfen bu tabloyu kırmayın. Böyle etrafında kütüphane var. Bu tabloyu kırarsanız böyle kötü gözüküyor yani. Katman kayası var altında çünkü. O yüzden öyle kalsın yani. Neyse şimdi burada büyü yeri adımları takip edin diye yazdım. Burası aynı bir yer işte. Adım ilerle ve korkma. Adım iki tuzak çıkabilir, dikkatli ol. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ben burayı öylesine yaptım. Hani gerginlik olsun diye. İlerle ve büyü yap. Hoş geldin, sadece korkutma amaçlı söyledim. Tuzak yok, korkma. Hadi büyülen. Level oluyor diyelim bakalım mesela. altı. Bunlar niye böyle? altı, dört, iki. Bu en iyi büyü altı işte böyle. Mesela yapayım bir tane. Keskinlik bir geldi. Başka da olmuyor. Silahım da büyülendi sayenizde yani. <laughs> Eyvallah diyor.
Dediğim gibi hiçbir tuzak yok. Şimdi arkadaşlar ben arkadaşları çağırdım. Ya burası şey arkadaşlar böyle güzel. Ya burası güzel gözüksün diye işte böyle yaptım, böyle güzel gözüküyor. Üst tarafta neden hiçbir şey yok derseniz, yok evet. Çünkü daha herkes gelmedi. Gelecekleri yok gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Bir kişi var da şu an. Ee, bir tane ev yapmıştık biz önceden. O evi hani demiştim ya, banyo yapıyorum o eve. İşte bodrum katına banyo yaparken böyle çok sorunlar falan yaşadık. Hem de villa yapamıyorduk. beş kişi sığamazdık. Yani evi genişlete genişlete çok kötü gözüküyordu. Evi böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar size bir kural hatırlatayım. Evin dışınızı böyle günlerden yapabilirsiniz. Böyle evinizi yaptığınız zaman şöyle isminizi ve soyadınız, numaranızı yazabilirsiniz. Benimki numara bir çünkü ilk evi olan benim. İkinci kim yaparsa numara iki olacak. Söyleyeyim. Benim olan böyle chest yaptım. Bundan sonra dolduracağım için. Böyle chestleri aldım. Fırınımı koydum kendim için. Böyle hazır çalışmasını. Ve kral yatağı. Kral odası ya. İki tane kişilik yatak. Böyle yanlarından böyle işte ranza manza işte şeyler. İşte başlık falan koydum. Burası başlık anlamında. Süper gözüküyor kısacası. Bunu yapmayın. Çünkü bu benim taktiğim. Kendinize farklı şekiller yapabilirsiniz. Üretebilirsiniz. Sizden rica ediyorum. Heh, neyse sonra kuralı hatırlatayım. Buradan blok kırmıyorsunuz çünkü kırarsanız aşağı doğru iniyoruz. Buraya iki kat yapacaktım bu kutuları da tek başıma yaptım bu evi. Arkadaş kapalıydı. Tek başıma yaptım bu koskocaman evi yani, düşünün. Değerimi bilin. Şimdilik arkadaşlar bu arada şey bu videoyu yayınladım. Bu arada iki tane video yükleniyor şu anda. Bu da bu başlatılacak da ay ay. Neyse. Şunu iptal et. Heh. Size yarısı gözükmüyor tabii şey. Oyuncu. Ha şey böyle. İşte böyle benim odamda ke şey burayı kırmayacaksınız ama evinizin duvarınızı böyle yünlerden yapabilirsiniz yani takımınızı. Ama buradan blok kırarsanız işte böyle gidiyor aşağı düşüyor. Böyle delik oluyor. Ve yapmanızı tavsiye etmem. Sizin için. Burası ne? İçeri takımda burası. İşte evimiz bundan ibaret. Şimdi bir, bir sonraki gelen kişi ya buraya işte burada boşluk var lan. Burayı ışıklandıracağım bu arada. Orayı, burayı ışıklandırmam çünkü daha. Neyse. E, son e, şimdiki gelen kişi ya bu köşeyi şey evini yapacak ya da bu köşe evini yapacak.
Ee, buraya üç tane oda olacak. Bir burada, yani bir benimki, iki burada, üç orada diyelim. Şimdi diyorsun üç dört kişi alacağım diyorsun. Nasıl yapacağız? Bir dakika, şimdi videoyu göremezsiniz. Heh, nasıl yapacağız? Buraya bir kat daha kat çıkacağız. Ve buraya da şöyle bir, iki, işte üç. Hadi topla bir tane daha dört. dört derim ben buraya. Bu odayı dört deriz. Yani bu katı dört oda yaparız. Aşağıda üç, burada dört. Süper. Sonra arkadaşlar ne yapmayı düşünüyorum? Banyo yapmayı düşünüyordum tekrar dediğim gibi. Tekrar yani tek söylediğim gibi. Banyoyu nasıl yapacağım onu şaşırıyorum ben. Yani banyo yapmasını biliyorum da. Eğer çok yap gelirse, yani çok yap işareti gelirse yapacağım. Eğer yapma istemiyoruz, yani çok süse gerek yok, işe yaramaz derseniz yapmayacağım. Siz isterseniz yapacağım, istemezseniz yapmayacağım. Eğer yap derseniz tekrar dediğim gibi, yani tekrar söyleyeyim. E, dördüncü katı çıkacağız. Yani bayağı bir zor. <laughs> Dördüncü katta böyle banyo yapacağım, tuvalet yapacağım. Ama isterseniz tabii. Zorluk yok. Evet arkadaşlar, şimdiki videom da bu kadar sürdü. Şimdi şu an iki video yüklenmiyor, bir video yükleniyor. Bu video neden devam etmiyor? Onu şaşırıyorum ben. Bu işte arkadaşlar T N T ile tuzak kancası tuzağı Minecraft'ta yaptım öyle. Abone olmayı unutmayın. Elmasınız bol olsun diyordum. Bir dakika. Tekrar büyü yapalım biraz. Belki orayı kaçırmış olanlar vardır. Büyü yapayım. Orayı öyle güzel gözüksün diye uzun yaptım. Yer kapladı. Sağ olsun. Ve beş burası. Bakın mesela ne geldi? Ateş koruması. Yanmazsınız kolay kolay. Hasar koruması geldi. Hasar koruması geldi. Bir şey oldu. Koruma bir geldi. En çok hangisi level istiyorsa onu yapın. Neden olursa en çok level, hangisi en çok level istiyorsa o daha iyidir. İşte böyle geldi. Kask koruma, hasar koruması, hasar koruması, ateş koruması, keskinlik. Bakalım buna ne gelecek? Verimlilik. Neyse, on sekiz level olduk. O da güzel. Ben şimdi biraz giderim, yaratık falan keserim. Heh, map'ta şimdi son kez söyleyeyim. E, map'ta whitelist yöntemi vardır. Whitelist ne oluyor? E, mesela göstereyim.
Whitelist. Bu arkadaş dediğim gibi. Al konuşmaya. Ama söyle öyle olduğunu, tamam mı, video çekildiğini. İki kişi var. Bu benim nickim. Bu arkadaş kaydettim önceden, girmedi etmedi. Yani gireceğiniz zaman nickinizi söyleyin ve asla nickinizi değiştirmeyin, neden? Şimdi bak, milyoner değil mi? Açık. Hayır ben C V'ye girerim, sen yalan söylüyorsun falan demeyin bana. Mikrofonumuzu kapatalım. Bir dakika. Ahmetcan söyle, tamam mı? Ya. Şimdi milyoner bir yaptık. Şöyle. Ben fight
Daha çocuk konuşmayı almadı. Nasıl söyleyeyim?
alınca söyle, tamam mı? Neyse.
Söylerim ben bir kere yazdım.
Tamam tamam. Şimdi bak, burası ayrı bir şey. Aynı şeyler kayıtlı olacak çünkü aynı bilgisayardan giriyorum ne olsa. Ve sunucumuza giriyoruz. Şimdi whitelist yöntemi demiştim değil mi? Whitelist açık. Mesela bakın milyoner Göktü oluyor. Milyoner bir yok. Değil mi? Bu ikinci. Bir dakika, girdi mi la? Gel.
Alo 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 alo.
Giriş yapılıyor dedi. He. Bakın arkadaşlar. You are not whitelisted on the server diyor. Ben şunu kapatayım. Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
İşte you are not whitelisted on the server diyor.
Ne videosu lan bu?
Murat boş.
Ben konuşmadan çıkayım. Çocuğuna veriyor. Neyse. Özür dilerim sizden. İşte böyle arkadaşlar. İsminin nickine girmediğim kişi giremiyor server'a. Bunu açılıp duruyor, sinirlendiriyor beni. Ama mesela bakın. Aa, kaydettirmeyin şimdi. İşte öyle arkadaşlar. Bir de ilk gelen kişi elmas set var. Elmas set dediğim şöyle bunların büyüsü işte elmas kıyafet, kılıç, kazma, iki tane iki tane kazma, bir tane kılıç, bir tane kürek, bir tane balta veriyorum. Şu saatin hiç görünsünüz merak etmeyin. Bunu nasıl koyuyoruz arkadaşlar? Bir yerimiz var mı? Neyse boş ver. İşte ilk gelen elmas set var. Öyle söyleyeyim. Ama öyle herkese almayacağım. Ha son bölümde yani oyunda zombiler kapalı. Çıkış plan değil, özür dilerim. Oyunda zombiler kapalı ama açacağım, merak etmeyin. Bu arada P V P yok. Kimse birbirini kesemiyor ama ileride açacağım. Tekrar söyleyeyim. Serverda olunca eğer aç diye gelirse dolduracağım işte.
Öyle yapacağız. Şöyle bir yüksekten görünümü göstereyim size. Böyle işte arkadaşlar. Evimiz böyle. Server'a gelmek isteyenler yorumu bıraksın. Ben gelmek istiyorum. Skype P C ve mikrofon olanları alabiliyoruz sadece. Neden derseniz video çekeceğim zaman onu da belki onu da Skype'ye alırım ve beraber video çekeriz diyorum. Ve noktayı koyuyorum. Yani Hamachi serverlar mesela, mesela iki tane Hamachi server kurdum. Bu buraya arkadaşlarımı koy, sokacağım. Şimdi iki veya üç tane arkadaş gelecek. Bu, bu şey dolacağı için sizi buraya alacağım. beş tane yer var ama hepsini doldurmayacağım. üç dört kişi alacağım. Üst kat mesela misafirler alın. Alt kat benim arkadaşlarım. Fark etmez yani. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki Minecraft rehberi bölümünde görüşürüz diyeceğim ama bu Minecraft rehberi olmadı, ev tanıtımı oldu. Dediğim gibi gel-, gelince şimdi böyle kapatabilirsiniz. Yeşil şeridi takip edin ve ihtiyacınız yani birer tane alın hepsinden lütfen. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Elmasınız bol olsun. <coughs> Özür dilerim. Hasta olacağım galiba. Hadi görüşürüz.